Değerli izleyenler, sevgili dostlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün mutluyum, bu sıkıntılı anda olmamıza rağmen mutluyum. Çünkü karşımda 30 yıllık arkadaşım, dostum, 35 yıllık arkadaşım Sıtkı Kazancı var Amerika'dan, Washington'dan, değil mi Sıtkı'cığım?
Evet, Washington.
Evet. Çok uzun bir zaman oldu görüşmeyeli, böyle yüz yüze görüşmeyeli. Yoksa telefonla, WhatsApp'la görüşmelerimiz oluyordu ama böyle ilk defa Skype'tan bir görüşme gerçekleştiriyoruz. Sıtkı'cığım hoş geldin programımıza.
Çok teşekkür ederim. Ben de çalışmalarını buradan takip ediyorum. Çok başarılı, tebrikler. Buradan izliyoruz açıkçası.
Çok teşekkür ederim. Seni çok iyi gördüm maşallah. Zımba gibisin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. O sen de
Sağ ol kardeşim benim. Yıllar önce muhabirlik dönemlerimizde birlikteydik Sıtkı'yla. Sonra Sıtkı kardeşimiz 90'ların başında tam hangi yıldı?
95 yılının Ağustos ayında, evet.
95 yılın Ağustos ayında Amerika'ya gitti. İşte aşağı yukarı 25 yıl olmuş, görüşmüyoruz. Evet Sıtkı'cığım, şimdi önce sorayım. Nasılsın? İyisin inşallah. Dünya bir felaket yaşıyor. Amerika önce ciddiye almadı. Soracağım onları. Çok en fazla zarar gören ülkelerden bir tanesi. Seni sorayım, aileni sorayım. Nasılsınız?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Tabii iyi diyelim, iyi olalım. Burada tabii etkilendik. Türkiye'deki gibi burada da biz de etkilendik. Herkes etkilendi. Dolayısıyla işte bekliyoruz şu anda. Bakalım durum nereye gidecek.
Peki. Şimdi Sıtkı'cığım, izleyenlerimiz seni birazcık tanısın. İşte 25 yıldır oradasın, Amerika'dasın. Hangi işlerle uğraştın? Şu anda ne yapıyorsun? Durum nedir? Biraz kendini tanıtır mısın rica etsem?
Tabii 95 yılında Türkiye Gazetesi ve İhlas Holding'in Washington bürosunda çalışmaya başladım. 5 yıl falan orada gazetecilik yaptık. O zaman tabii teknolojiler yoktu böyle Skype falan. Fotoğrafları biz çekiyorduk, tab ettirip sonra scan edip Reuters'den falan yolluyorduk. Çok uzun, meşakkatli bir dönemdi. Şu an çok rahat, evde kapalı olmamıza rağmen bak senle ne güzel konuşuyoruz online. <laughs> Süper.
<laughs> Harikasın.
5 yıl orada çalıştım. Sonra bizim ofis Washington'daki büro kapandı. Ben oradan ayrıldım ve Amerikan şirketinde çalışmaya başladım. Art direktör olarak. 17 yıl kadar orada çalıştıktan sonra şu an kendi şirketimi kurdum. İşte design ajansı, orada çalışıyoruz. İşler gayet güzel.
Evet.
Buralardayız.
Sonra da hayatını orada kurdun, evlendin. Bir kızın var maşallah. Allah bağışlasın. Değil mi?
Çok teşekkür ederim. Evet.
Evet. Mutluluklar diliyorum, sağlıklar diliyorum Sıtkı kardeşim.
Çok sağ olasın.
Şimdi Aralık ayı sonunda Çin'in Wuhan kentinde koronavirüs tespit edildi. İlk tespit orada yapıldı. Sonra Çin'in birçok bölgelerine yayıldı. Ancak Çin olayı ciddiye aldı ve hemen müdahale etti. Fakat ABD'de Başkan Trump bu olayı başlangıçta ciddiye almadı. Hatta alay etti. Fakat şu anda Amerika Birleşik Devletleri koronavirüs vakasından en fazla etkilenen, ölümlerin en fazla yaşandığı ülkelerin başında geliyor. Bir numaralı ülke. Şu anda İtalya, İspanya ve İngiltere'deki ölüm sayısından, ölüm sayısı demeyeyim de vaka sayısından daha fazla bir vakaya sahip. Bendeki son verilere göre ben söyleyeceğim. Lütfen beni düzeltirsen iyi olur. Şimdi bendeki rakamlara göre ABD'de vaka sayısı 500 bini aşmış durumda. Can kaybı da 19 bine yaklaşmış durumda. Dün 2000'in üzerinde kişi vefat etti, hayatını kaybetti. Önce şuradan başlayalım. ABD'de son durum nedir? Vaka sayısı ne kadar? Hayatını kaybedenler ne kadar? Kaç kişi hayatını kaybetti? Onlarla ilgili bilgi rica edeyim.
Sen söylediğin gibi ben de burada rakamlara bakıyorum. İşte 505 bin kişi bu olaydan etkilenmiş. 29 bin kişi tedavi olmuş, kurtulmuş bu olaydan. Yaklaşık 18-19 bine yakın kişi de vefat etmiş.
Aynen.
Rakamlar doğru, senin verdiğin rakamlar bu durumda.
Evet.
Tabii bu şeye göre değişiyor. Mesela New York, bizim İstanbul gibi insanlar birbirine temas halinde olduğu için daha çok etkilendi. Kaliforniya birazcık daha önceden tedbir aldığı için onlar etkilenmedi. Dolayısıyla şu an New York bölgesi çok kötü durumda. Hatta bugün biraz önce mesaj geldi telefonuma. Okullar, bu yılki okullar kapandı. Dönem kapandı.
Anladım. Yine bendeki bilgilere göre ilginç yani New York'taki vaka sayısı tüm ülkeleri geçmiş durumda. 170 bini aşmış. Doğru mu?
Doğrudur, evet, doğrudur.
Doğru değil mi? Çok üzücü.
Hatta bu bizim Türkleri de etkiliyor. Bizim Türklerden de vefat edenler var tabii.
Evet.
Üzülüyoruz bu konuda. Dikkat etmek lazım.
Tabii New York'un böyle birçok ülkeyi aşmasının, dünyadaki tüm ülkeleri aşmasının en önemli sebebi dünyanın her yerinden akın akın insanların New York'a koşması değil mi? Sebebi bu olsa gerek. Her yerden insan var.
Sebebi o olsa gerek. Bir de tabii insanlar New York'ta toplu taşıma araçlarını çok kullanıyorlar. İşte metro, otobüs falan. Diğer şehirlerde mesela bizim Washington'da insanlar genelde kendi arabalarını kullanıyorlar. Dolayısıyla insanlarla temas az. New York'un Nüfusu yoğun olduğu için bir de toplu taşıma araçlarını kullandıkları için çok yayılma çok fazla oldu.
Anladım. Şimdi ABD'de hayatını kaybeden Türklerle ilgili bilgi verir misin? Var mı? Nedir durum?
Var, haberler geliyor. Özellikle New York'ta hatta tanıdığımız insanlar bile var. Bir restoran sahibi vardı mesela, vefat etmiş. Evet, o Türkler de etkiliyor tabii ister istemez.
Anladım. Şimdi hani biraz önce bahsettim. ABD'de Başkan Trump önce bu olayı önemsemedi. Yani alay etti falan. Hatta tepki de çekti. Fakat sonra süratle müdahale etmeye başladı. O ilk dönemlerdeki Amerikan halkının Trump'a karşı bakışıyla şu andaki bakışı arasında bir fark var mı? Zannediyorum fark. Ve benim New York Times'tan, Washington Post'tan, BBC'den okuduğum haberlere göre.
Doğru.
Sen orada işin içindesin, orada yaşıyorsun. Tabloyu biraz anlatır mısın?
Doğru söylüyorsun, haklısın. Burada Amerika birazcık yavaştan aldı bu işi. Önceden başlasalardı ve sınırlar kapansaydı kontrol altına alınırdı burası. Yapmadılar, dediğin gibi bir şey olmaz dediler falan. Hızla yayılmaya başladı. <clears throat> Trump her gün 2 saate yakın burada basın bildirisi yayınlıyor. Kendi ekibiyle birlikte geliyorlar ve basına açıklama yapıyorlar ve basının sorularını alıyor. Bu önemsediğine bir şey, işaret.
İşaret. Washington Post'ta bir haber yayınlandı. Orada şöyle diyor. Trump başta olayı ciddiye almadı. Bu ölümlerin vaka sayısının bu kadar artmasının en önemli sebebi bizim 70 günü ziyan etmemiz diye bir haber yaptı. Dolayısıyla o süre içerisinde Ocak ayı başında bildirimler yapılmış. İşte vaka sayısı var. Burada şu anda bu problemi yaşayabiliriz diye. Fakat Trump ciddiye almayınca işte hızla yayılmaya başladı ve Washington Post böyle bir haber yayınladı. Şimdi son dönemlerde önlemleri hızlandırdı, arttırdı ABD. En son 2.3 trilyon dolar bir paket açıkladı. İşte bütün vatandaşlara biner dolar civarında bir çek ödemesi yapılacağını söyledi. Bize alınan önlemler konusunda bilgi verir misin? Neler yapıldı? Yapıldı, şu anda neler yapılıyor veya bundan sonra neler, neler yapılacak? Bu konudaki bilgilerini rica edeceğim.
Tabii bu olayın en büyük etkeni ekonomi. Ekonominin düzlüğe çıkması isteniyor. O her açıdan önemli. Bir paket açıklanmıştı. Ben burada notlarıma da bakıyorum şu anda.
2 trilyon dolarlık bir paket açıklanmıştı. Şu an Trump'ın özellikle üstünü vurguladığı olay hava yolları şirketi ve çiftçiler. Bunlara destek vermek istiyor. Özellikle petrol fiyatlarının düşmesinden dolayı eğer ekonomi hemen canlanırsa havayolu şirketleri, çünkü havayolu şirketleri çok zarar ettiler. Onları canlandırmak istiyor. Şeyi de söylemek istiyorum. Daha önceleri Trump burada bugünlerde normale geçeceğiz diye tahmin ediyordu ama olmadı <laughs> tabii maalesef. Bu şu anda bu ayın sonunda Mayıs başı, Mayıs ortası gibi normale geçeriz diyor ama o da imkansız gibi görünüyor. Dolayısıyla böyle bir ikilem var. Bir an önce geçmek istiyorlar. İşte geçenlerde New York Times'ta bir yazı çıkmıştı. Diyor ki eğer hemen biz bu normale geçmeye çalışırsak acele edip olaylarda yükselirse tekrar geri dönüş bizi çok daha fazla etkiler. 200 bin kişi, 200 bin civarında bir ölüme şey yapabiliriz diyor. İşte ölüm olabilir diyor. Onun için dikkatli olmak lazım diye bir yazı çıkmıştı.
Evet.
Dedi ve Trump'ı eleştiriyorlar bu konuda geç başladığı için falan.
Peki bu vatandaşlara çek verilmesi, onların rahatlatılması konusunda atılan adımlar hangi aşamada? Şu anda yoksul vatandaşlar bundan faydalanmaya başladı mı? O çekler ödendi mi? Onunla ilgili bilgi rica edebilir miyim?
Tabii. Çekler yollandığı söyleniyor. Kişi başı işte 1200 dolar, aileye 1400 dolar yardım edecekler. Eğer çocuklar 17 yaşından küçükse kişi çocuk başına da 500 dolar bir yardım düşünülüyor. Bu çekler yollandı deniyor. Daha elimize geçmedi. Kimsenin eline geçmedi.
Evet.
Bakalım ne olacak. Tabii bu rakam çok az. Şöyle söyleyeyim. Burada insanların kirası veya mortgage ödemeleri 2000 dolardan fazla. Yani dolayısıyla bu alınan para birazcık da mutfak harcamalarını karşılayacak gibi ufak bir destek olacak açıkçası. Bu devamlı değil tabii. Bir kereliğe mahsus bir şey. Bunun her ay verilmesi lazım. Ayrıca tabii burada işsizlik çok arttı. İşsizlik arttığı için işsizler burada devlete müracaat ediyorlar ve işsizlik yardımı alıyorlar. O yardımlar arttı. Hatta Trump bunu 600 dolar daha artırdı. Normal alacakları aylık rakamdan 600 dolar daha artırdı. Bir de burada Salvation Army diye bir şey var, işte kuruluş var. Bu yardım ediyor insanlara, işte evsizlere, aç kalanlara falan.
Geçenlerde televizyonda görmüştüm. Kuyruklar acayip artmış. Arabalar sırada bekliyorlar. İşte adamların arabası var ama kuyruğa giriyorlar, şey yapıyorlar. Yani işte o yemek, bedava yemek paketi almaya çalışıyorlar. İstanbul'da yapılan şey paket gibi paketler veriyorlar burada da. Ona talep çok arttı. Bazı insanlar tabii burada günübirlik yaşıyorlar. Amerika olmasına rağmen günübirlik yaşıyorlar. Onları etkiledi tabii çok fazla.
Gelir dağılımının en fazla bozuk olduğu ülkelerin başında geliyor Amerika. Dünyanın en gelişmiş ülkesi olmasına rağmen, teknolojide, bilimde dünyanın bir numaralı ülkesi olmasına rağmen gelir dağılım bakımından da dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi. 50 milyon insan yine bendeki verilere göre sağlık sisteminden, sigorta sisteminden yararlanamıyor. Orada sağlık sistemini anlatır mısın bize? Amerikan sağlık sistemi nasıl bir tablo var? Biraz onu rica edeceğim.
Valla tablo felaket. <laughs> Amerika'da sağlık sistemi çok kötü açık söylemek gerekirse. Yani Avrupa'da ve Türkiye'deki gibi değil. Sosyal bir yapı yok. Şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki benim sigortam var. Hasta oldum. Koronavirüs. Kesin rakamları bilmiyorum ama yaklaşık 8-9 bin dolar ödemem lazım. Eğer benim sigortam yoksa 30-40 bin dolara yaklaşıyor bu rakam. Ya, evet, yani ben sigortamı ödememe rağmen bu şeyden, koronavirüsten efektle şey olduğum zaman, etkilendiğim zaman gidip yine para ödemem gerekiyor.
Paran yoksa öl yani.
Bu da tabii çok büyük rakam. Yani insanların aldığı aylık maaşlara göre düşünürsek normalde ortalama burada insanlar 3-4 bin dolar, 5 bin dolar para alıyorlar ayda.
Evet. Yani şimdi bu tabloyu çok güzel anlattın. Ben de sürekli programlarımda anlatıyorum. Dünya medyasında takip ediyorum. Amerika bu olayda sınıfta kaldı. Bu koronavirüs olayında. Avrupa ülkeleri sınıfta kaldı. Maalesef sağlık sistemlerinin aslında o kadar da güçlü olmadığı anlaşıldı. Şu anda sen de onu anlatıyorsun. Türkiye her şeye rağmen, tüm sıkıntılarına, problemlerine rağmen sağlık sisteminde birçok Avrupa ülkesinden, Amerika'dan çok daha iyi durumda olduğu görüldü şu andaki tabloyu dikkate aldığımızda. Dolayısıyla gerçekten sıkıntılı bir durum var. Hastaneler nasıl şu anda ihtiyaca cevap verebiliyor mu? Nedir durum? Çok yoğunlaşma var mı? Biraz da onları rica edeceğim.
Şu an hastanelerde yoğunlaşma yok. Zaten bunun da birazcık tedbirini de aldılar. Şöyle, New York'a özellikle askeriye işte hastane gemileri yanaştırdı. Birçok yer, büyük toplantı salonları, spor tesisleri hastaneye dönüştürüldü. O konuda şu an bir sıkıntı yok ama ileride ne olur bilemiyoruz tabii.
Sokağa çıkıyor musunuz şu anda? Sokağa çıkma ile ilgili yasaklar ne durumda? Bir eyaletlere göre durum nedir? Washington'da durum nedir?
Şimdi şöyle, eyaletlere göre değişiyor ama bizim bulunduğumuz bu bölgede koşullu sokağa çıkma yasağı var. Bu da şöyle oluyor. Eğer alışveriş yapma, marketlere gideceksen, ilaç almaya gideceksen, temel ihtiyaçları karşılamak için sokağa çıkabiliyorsun. İşte arabayla çıkabiliyorsun yollara. Mesela ben her gün yürüyüşe çıkıyorum. Bir saat falan bu çevrede yürüyorum. Kimse bir şey demiyor ama mesela yolda giderken karşımdan insan gelirse birbirimize yollarımızı değiştiriyoruz. Yani <laughs> bayağı uzun mesafelerde gidiyoruz.
Anladım.
Öyle olduğu zaman sosyal mesafe çok önemli. Onu kuruduktan sonra bir problem yok. İnsanlar bayağı yollarda, şeyde, trafikte falan ama çok dikkat ediyorlar şeye, bu sosyal mesafeye çok dikkat ediyorlar.
Mal ve hizmetlerin fiyatlarında böyle ciddi artışlar oldu mu? 2 kat, 3 kat, 5 kat arttı mı? Yoksa devlet olaya müdahale ediyor mu?
Olay müdahale ediyor. Tabii bazı özellikle Amazon'da başka yerlerde fiyatlar arttı tabii bulunmayan yerlerde. Az bulunan işte maskeydi, işte el temizleme malzemeleri, işte tuvalet kağıdı, şeyler falan, havlular, kağıt havlular. Onların fiyatları birazcık yükseldi tabii, evet. Ama bulunmuyor zaten. Bulamıyoruz.
Bulamıyorsun değil mi?
Evet.
Para olsa da yok yani diyorsun.
<laughs> Yok yok, maalesef hiç yok yani.
Aman, aman.
Şeyde bile, Amazon'da bile sipariş ettiğinizde Mayıs'ın ortasında yollayacaklarını söylüyorlar.
Anladım. Türkler arasındaki dayanışma konusunda neler söyleyeceksin? Var mı aranızda bir dayanışma? Birçok ülkede ne yazık üzülüyorum. Ben gittiğimde bu işte ayrılıklar, ayrışmalar, birbirlerine karşı böyle soğuk davranmaları görüyorum ve üzülüyorum. Hiç olmazsa bu felaket Türkleri birbirine yakınlaştırdı mı? Bir dayanışma var mı? Aranızda görüşüyor musunuz? Sohbet ediyor musunuz? Yardımlaşıyor musunuz?
Ya çok güzel bir soru. Ben şöyle söyleyeyim. Ben aynı zamanda burada bir Türk-Amerikan Derneği Başkanıyım. Dolayısıyla bu olayla yakından ilgiliyim. Mesela biz dün burada bir restorandan işte yemekler aldık ve hastaneye bağışta bulunduk. Aynı zamanda dernek olarak iki tane sistem açtık. Bir tanesi yaşlılara hizmet servisi, bir tane de ilk yardım hattı. Yaşlılar hizmet servisi şöyle, tabii yaşlıların dışarıya çıkması Fazla sağlık açısından doğru olmadığı için onlara diyoruz ki siz çıkmayın, evinizde kalın. Bir ihtiyacınız olduğunda gönüllüler olarak biz size ihtiyaçlarınızı karşılayalım. İşte market alışverişini yapalım, işte ilaçları varsa onları alıp verelim falan.
Çok güzel. Tebrik ederim. Gerçekten güzel bir uygulama.
O tarz hizmetler yaptık. Bu ihtiyaç hattı da şöyle, insanların bir problemi olduğu zaman soracak tanıdık birini bulamadıkları zaman biz onlara hizmet veriyoruz. Alıyoruz ondaki bilgiyi. Bizim burada uzman arkadaşlarımız var. İşte doktor, avukat, muhasebeci, sigortacı. Onlara soruyoruz, problemleri anlatıyoruz, çözümünü bulup vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Böyle bir hizmetle sunmaya başladık. Dolayısıyla bütün eventlerimizi iptal etmek zorunda kaldık, ertelemek zorunda kaldık ve online durumuna getirdik. Bütün aktivitelerimiz şu an online oldu.
Çok iyi. Şimdi şeyi soracağım. Büyükelçilikle temasınız nasıl? Devletimiz orada vatandaşlarla koşuyor mu yardımına, bir şey nedir, tablo nedir? Onu da bir anlatırsan iyi olur.
Tabii de Büyükelçiliğimiz de şöyle, Büyükelçiliğimiz de bir açıklama yaptı. Büyükelçimiz açıklama yaptı ve onlar da her zaman telefonlarla ve desteklerle şeyler açıklar yardıma. Herhangi bir vatandaşımızın ihtiyacı olduğunda Büyükelçiliğimizi arayabilir, telefonla yardım isteyebilir.
Çok güzel. Evet. Şimdi Sıtkı'cığım, sen bunları anlatınca ben daha önce de sosyal devlet politikalarına, uygulamalarına çok inanıyordum. Her yerde de olmasını arzu ediyordum. Fakat bu felaketle birlikte bu inancım pekişti. Kat be kat arttı. Hele senin bu Amerika'daki tabloyu anlatmandan sonra, ki ben de takip ediyorum, daha da arttı. Şimdi sen böyle bir felaket dönemde Amerika'da ya ben çözerim falan diyor musun? Yoksa keşke Türkiye'de olsaydım diye düşünüyor musun? Hiç aklın geçiyor mu?
Ya tabii şöyle söylemek lazım. Türkiye, Türkiye'miz tabii. Yani kalbimizde bütün akrabalarımız, dostlarımız, kültürümüz orada. Türkiye'de olmak güzel bir olay tabii.
Anladım.
Biz burada Amerika'dayız. Ne de olsa yabancı konumundayız. Uzun yıllar da kalsak. Tabii buranın da kendine has bir takım şeyleri var, sistemi var. Burada sistem çok oturmuş durumda. Ödemeler, çekler, o tarz şeyler. Mesela burada çek yazıp postaya veriyorsunuz, gidiyor ama Türkiye'de öyle değil. Çek yazıyorsunuz, çek ödenmiyor. Sen ondan çek aldığın ödenmediği zaman sen öbür tarafı ödeyemiyorsun falan. O tarz problemler var.
Evet.
Ama genelde tabii Türkiye, Türkiye'miz yani.
Doğru. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Bir de şimdi burada insanlar şeyi kullanıyorlar. İşte temas takip sistemi var. Bu Apple ve Google birlikte çalışaraktan bir application, telefonların içine konan bir application üretmeye çalışıyorlar. Tahmin ediyorum bu Mayıs ayı içinde aktif duruma gelecek. Bu şey telefonla birbirimizle iletişimde olacağız. Mesela benim telefon, eğer sen koronavirüs kapmışsan ve yanımdaysan benim telefon hemen senin telefonla iletişim geçip şey verecek, ona uyarı mesajı verecek. Böyle bir sisteme geçmeye çalışıyorlar. Bu da tabii insanların yaşam gizlilik problemini ortaya çıkarıyor. Bu daha önce de konuşulmuştu. İnsanlara çip takılması, işte stickerla takibi falan. Bu tabii insanların kişisel gizliliği açısından fazla olmadığı için, ama bu korona olayından sonra böyle salgınlardan dolayı birazcık daha hızlandı bu olay ve insanlar daha pozitif bakmaya başladılar. Bu gönüllülük esasına dayanacak. Yani işte bu sistemi kuracaklar. İsteyenler bunu telefonlarına indirip o application'ı aktif duruma getirecekler. Bilmiyorum yani, bakalım nasıl olacak. Bu da esasında güzel bir bakıma, bir bakıma da iyi değil.
Evet.
Ama mutlaka faydası olacağına inanıyorum.
Bir yandan belki can güvenliğini temin etmesi bakımından iyi ama bir yandan da özel hayatı ihlal edecek olmasından dolayı da kötü. İki yönlü bir durum söz konusu.
Evet. Bir de şunu söylemek istiyorum. Sen ekonomi konusunda şeysin tabii, expert durumdasın. Burada petrol fiyatları acayip düştü. Dünyada da düştü tabii. 30-40 yıl öncesine döndü. Normalde biz burada 4 doları falan görmüştük. 3.84 doları. Şu anki şeyler, petrol fiyatları galonu bakıyorum şurada 1.80-1.90 civarında. <laughs> Bayağı düşük vaziyete geldi.
Bayağı düşük. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en düşük seviyeye geldi. Yani o seviyeye yaklaştı.
Evet. Evet, burada da aynı şekilde öyle.
Evet. Konuyla ilgili koronavirüsün Amerika'daki etkileriyle ilgili veya başka konuda bir mesaj vermek ister misin? Son olarak onu rica edeyim.
Şöyle söyleyeyim. Ya dikkat etmek lazım. Sosyal mesafeye uymak lazım. En önemlisi o. Biz tabii Türkler elimizi yıkıyoruz, kolonya kullanıyoruz falan. O konuda birazcık daha iyi bizim durumumuz. Lütfen elimizi sık sık yıkayalım. Sosyal mesafeye dikkat edelim ve korunalım bu işe. Yani bu geçecek. Bir de pozitif düşünmekte fayda var. Ben onu düşünüyorum.
Pozitif düşünüp ileriye bakmak lazım.
Evet değerli izleyenler, sevgili dostlarım, hepinize sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. Güzellikler diliyorum. Bir programımızın daha sonuna geldik. İnşallah Sıtkı kardeşimizle bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Daha çok program yapacağız. Bu vesileyle hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Sıtkıcığım görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kal.